Haydi Galatasaray. Evet, GALATASARAY LİSESİ'NİN önündeyiz. Şu anda futbolcuların çıkmasını bekliyoruz. Futbolcular çıktıktan sonra Yeni Kapı'ya doğru hareket edecek. Biz de tezahüratlar eşliğinde Yeni Kapı'ya doğru hareket edeceğiz. Şu anda büyük bir coşkulu taraftar Galatasaray futbolcuların çıkmasını bekliyor sevgili seyirciler. Mükemmel bir atmosfer var bugün burada. Ali Sami Yen Rams Park'ı andırır mükemmel bir güzellikte. Gerçekten harika. Taraftar bugün coşmuş. Evet, Beyoğlu İstiklal Caddesi'ndeki GALATASARAY LİSESİ'NİN önündeyiz. Şu anda futbolcularımızın çıkmasını bekliyoruz. Futbolcularımız çıktıktan sonra Yeni Kapı'ya doğru hareket edeceğiz. Yeni Kapı'da şampiyonluk kupasını kaldıracağız inşallah bu gece. Ya işte evet, futbolcular şu an çıkmak üzereler sevgili seyirciler. Evet. Hey! Lay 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 lay. Aa, Cimbom. Ulan pardon. Geliyor, geliyor.
Abi yürümeyin ya.
Cuesta, Cuesta.
Görüyor musun kapıyı?
Hani lan arabaya niye binmedin lan bunlar?
Icardi! Icardi çıktı!
Aa, Icardi. Hey! Alemin kralı geliyor. Geliyor. Ulan arabaya binin oğlum ya.
Abi. Ulan kimse bir şey göremedi. Göremiyor, görüyor musun?
Vay! Ne yapıyor? Cimbombo. Evet, Beyoğlu İstiklal Caddesi'nde Galatasaray Lisesi'nin önündeyiz. Futbolcular şu anda çıktı. Gidiyor, gidiyor, gidiyor.